Selamünaleyküm. Evet, burası Adapazarı'nın bir köyü. Erenler'e bağlı bir sera. Buraya dış mekan, iç mekan çiçek bakmaya geldik. Şimdi burada arkadaşlar kasımpataları ayırıyorlar. Evet, şurada da e, formlu Yalova kasımpatalarını görüyoruz, irileri. Şimdi içeriye giriyoruz. Burada iç mekan da mevcut. Evet, seramız. Şefleraları görüyoruz burada. Çiftli, tekli şefleralar var. Kauçukları görüyoruz. Burada e, iç mekan salon bitkileri, olmazsa olmaz salon bitkileri bunlar. Evet, burada masangenaları görüyoruz. Şurada. Ve onun kardeşi Yuka'yı görüyoruz. Şefleralar burada. Margaritaların irileri. Burada e, benjaminleri görüyoruz. Gerçekten iç mekan çeşitleri de burada mevcut. Sakarya'nın bir köyünde. Bu Yalova işi iri sıklemenler. Daha önce gördüklerimizden daha büyükler. Burada da kaktüsleri görüyoruz. Değişik boylarda, değişik formlarda kaktüs çeşitleri. Kılıçları görüyoruz burada. Adana menşeli kılıçlar bunlar. Deva tabanları var. Gene iç mekan bitkileri. Ve burada dikenler tacını görüyoruz. Gayet e, dayanıklı bir bitki. Değişik renklerde olan. Burada Marganete'nin küçüklerinin teklisini görüyoruz. Bunlar da Marganete'nin teklileri. Şunlar çiftlileri. Bu şekilde bir sera. Gayet güzel. Bizim ekmek paramız artık bu. Yani koku işiyle devam. Kokuyu da bırakmak yok. Ona da sekiz yıl emek verdik. Onun da siparişleri oluyor. Ama kokunun da ham maddesi çiçek. Gene bize birbirine bağlantılı sektörler. Şefleralar gene burada. Herkese saygılar, selamlar, dua eder. Dua bekleriz.